Arkadaşlar, biz burada kuşlar odasında, merhabalar arkadaşlar ilkten. Ben böyle bir doğaya geldim. O dağda Pakistan papağanları varmış. Bakın. Her yerde varmış arkadaşlar. Ben de buraya geziyordum arkadaşlar. Şey yani. Her yerde buldum. Mesela bakın. Her yere geziyorum. Pakistan'da dolu. Hem de bu ağaç en çok. Bakın. Gördünüz mü? Atladı. Birden atladı da. Göremedim. Aha. Aha, kuyruğu burada. Bakın. Aha, burada. En çok da çok erkek var. Bakın. Ben geziyordum. Aha. Bakın, kuyruğunda duruyor. Kuyruğuyla duruyor. Yiyorlar. İşte uçtu. En çok burada var. Bu ağaçta. Ağaçta. Aha. Duruyor. Hala duruyor yerinde. Nerede, gözümden kayboldu. Durun. Arkadaşlar. Bakın, meyveleri düşürtüyor. Aha, burada bir yaramaz var. Erkek. Daha yetişik. Yani bunlar arkadaşlar <sighs> burada yaratılmışlar. Birisi onları salmamış. Bakın, hayatını yaşıyor baban. Yemeğini yiyor, suyunu içiyor. Çok mutlular. Ya bence de hayvanları hapsetmeyin. Böyle güzel rahatlarını alıyorlar. Yemek yiyorlar. Suyunu içiyorlar. Her şeyini yapıyorlar. Mutlular yani. Her şeyini yapıyorlar. Hiçbir şey yok. Ne vitamin ne kafes. Hiçbir şey gerekmiyor.